İhracatçı ağabeylerimiz, kardeşlerimiz şunu çok iyi gördüler. Bakın Singapur, eskiden bu bavul ticareti yapan kardeşlerimiz vardı. Çok da büyük işler yapıyordu bunlar. Singapur'a gidersiniz, bir şehir devletidir, bir site devletidir. Dünyanın en büyük şirketlerinin satış merkezleri oradadır. Serbest pazar burası. Çok enteresandır. Singapur dolarını almadan hiçbir dükkanda iş yapamazsınız. İlla cebinizde Singapur'un parası olacak. Selam vereceksin. Çinli, Singapurlu, Malezyalı, Endonezyalı, hatta Amerikalı bir sürü iş adamları var. Hepsinin cebinde Singapur'un parası var. Ve girersin, o parayla iş yaparsın. Dolar versen, mark versen, efendim yüzüne böyle aptal aptal bakar. Nedir bu diye. Şimdi muhterem arkadaşlarım, bu bir. Ki burası serbest pazar. İki, Amerika'ya gidin. Dünyanın hani hürriyetinin de çok olduğu, ne bileyim parasının da bol olduğu bir yer dersiniz. Ne var orada biliyor musunuz? Amerika'da da doların dışında kimse sizin paranızı tanımaz. Hatta metrenizi tanımaz, metrenizi. Bu kadar millidir bu adamlar. Şimdi gelir sana sen global ol, küreselci ol. Güzel, ben küreselci oldum da sen niye olmuyorsun? Sen kendi değerlerine o kadar tutkunsun ki zerre kadar milimetre taviz vermiyorsunuz. Ama bana gelince sen bütün her şeyinden vazgeç, ondan sonra beni taklit et diyorsun. Mesela İngiltere'ye gidiyorsunuz muhterem arkadaşlarım. İngiltere'de mark, ki Avrupa Birliği ülkeleri bunlar, mark çalışmaz. Yani çalışmaz derken şunu demek istiyorum. Mutlaka bankada markı dolara tebdil edeceksiniz, ticaretinizi yapacaksınız. Şimdi bunun misallerini çoğaltabiliriz. Hollanda aynı, Fransa aynı, Almanya aynı. Ama bize gel, cebinde ne olursa olsun, Türk parası olmasın. Efendim bunu her şeyde, pazarda rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu anlayış ile ve de dalgalı kur politikasıyla, ki bu şartı da Türk emeğini, Türk işçisinin, memurunun emeğini ve üretimini sıfıra düşürmektir. Bedavaya satın almaktır. Devamlı surette biz ürettiğimizi ve emeğimizi dış dünyaya, o da satabilirsek, sattığımız takdirde de çok ucuz bir fiyatla satıyoruz. Neden? Doların devamlı surette değeri yükseliyor.
Markın değeri yükseliyor, flörünün değeri yükseliyor, sterlin değeri yükseliyor ama Türk lirası olduğu yerde sayıyor. Buna mukabil işçi, memur Türk lirası mukabilinde maaşını aldığı için de onun bir ay evvel veya 3 ay evvel aldığı 150 dolar bugün onun parasıyla hesap ettiğin zaman 80 dolar, 90 dolar. Ya 3 ay evvel bu adam 150 lira koyuyordu cebine veya 200 lira koyuyordu cebine. Yok, bugün 80 lira, 90 lira. Muhterem arkadaşlarım, işte bu ters anlayışın tamamen terk edilmesi ve de bunun yerine hakikaten işin özünü bilen bir kadroyla milli politikaları hayata geçirmesi şarttır. Çözüm buradadır. Çözüm sizdedir. Kayseri'dedir. Öyle bir çözüm olacak ki ormancılığımız, dağlar, taşlar bizim bomboş araziler. Neden her tarafı biz ağaç doldurmuyoruz? Bu Avrupalılar bizden akıllı insanlar mı? Artı efendim verimli olan bu ormanlarımızda neden ağaçlarımızda güzel mobilya sanayileri? Allah razı olsun İstikbal grubundan adımızı dünyaya duyurdu. Yani şimdi Türkiye'de 100 tane İstikbal olsa daha iyi olmaz mıydı muhterem arkadaşlar?